Dünya bizi kıskanıyor. Baklavaki, <laughs> caciki. <laughs> Ben Japonya'ya gittim, ben Kore'ye gittim, ben işte Avusturya'ya gittim, ben Almanya'ya gittim, ben İtalya'ya gittim, ben Rusya'ya gittim, ben şuraya gittim, buraya gittim. Türk insanı bana bakmadı. Türk insanı bana yardım etmedi. Türk insanı bana kötü gözle baktı.
Furkan abi hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Abi nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Biz deyiz. Nasıl buldun abi ortamı? Biz seni güzel bulduk. Sen bizi nasıl buldun?
Evet, ya ortam çok güzel, çok böyle otantik diyebileceğimiz, insanları çeken, insanların böyle hem ders çalışabileceği, hem eğlenebileceği, hem vakit geçirebileceği böyle birçok böyle özelliğin toplanmış olduğu güzel bir mekan olmuş. Ben çok beğendim.
Teşekkür ederiz abi. Konseptimizden dilersen sana biraz bahsetmek istiyorum. Konseptimizin ismi Nasıl Yapılmaz? Bu konseptimizde hep nasıl yapılırı konuşuyoruz sosyal hayatta, beraber yaptığımız muhabbetlerde. Biraz aykırılık olsun diye, biraz da yüzlerde tebessüm oluşsun diye Nasıl Yapılmaz diye bir seri başlattık. Programımızın da bu haftaki konuğu sensin. Nasıl gezilmezi konuşacağız abi seninle.
Eyvallah. <laughs> Evet, nasıl gezmeyeceğiz?
İzleyenlerimiz de merak ediyordur. Karşımızda bir abimiz var. Başında bir kalpak mı diyorlar abi başındakine?
Kalpak, kalpak diyorlar.
Nerenin kalpağı?
Kırgızistan kalpağı.
Aa, Kırgızistan'a gittin abi o zaman.
Evet. Hediye geldi.
Öyle mi? O zaman derin mevzulara girmeden Furkan Egin kimdir?
Öyle öyle.
Bize biraz bundan bahsedebilir misin?
Tabii ki hemen tanıtayım kendimi. Ben Furkan Egin, aslen Orduluyuz ve iki bin on beş yılında Marmara İlahiyatı kazanıp buraya gelmiş bulunmaktayım. Yani İstanbul'a gelmiş bulunmaktayım. iki bin yirmi yılına kadar İstanbul'da, e, çeşitli, e, faaliyetlerde, S T K faaliyetlerinde bulunarak hem gezmek nasıl olur, önümdeki büyüklere, büyük abilerimden öğrendim bunu. Ben yüksek lisans ve akademik çalışmalar yapmak üzere aslında yurt dışına çıkmaya başlamıştım. Ve bunun getirisi olarak da yaklaşık olarak şu an on sekiz ülke görmüş bulunmaktayım. Ee, bu şekilde bir kişidir Furkan Egin kısaca.
Abi teşekkür ederiz. O zaman hazırsan programımızın klasik sorusu geliyor. Hazır mısın?
Evet, bekliyorum.
Nasıl gezilmez?
<laughs> Evet arkadaşlar, öncelikle kafanızda böyle bir kalpak ile ve takım elbise halinde gezilmez. En başta onu söyleyeyim. Yani bu şekilde bir gezi yapılmaz.
Çok güzel.
Bu birazcık daha işin aslında böyle nasıl diyeyim hatıra boyutudur. Yani bu şekilde bir kalpak ile gezen insan sayısını çok bulamazsınız. Bizde nasıl bayramlarda ya da ne bileyim işte özel günlerde insanlar çok özel daha böyle geleneksel kıyafet giyiyorsa bu kalpak şekli de oralarda o şekilde giyiliyor ve bu şekilde de hani gezilmez. Bir İlk başta bundan dolayı, ikincisi takım elbise olduğu için alt tarafı hani uyumlu değil bir kere. Bu şekilde bir gezilmez. İkincisi arkadaşlar, öyle on beş kişilik yirmi kişilik gruplarla arkadaşlar gezi yapılmaz. Kim derse ki ya ben işte tura katıldım otuz kişilik yirmi kişilik on kişilik, abi o, o gezi değildir. O sadece görmektir. Siz orada görürsünüz o turlara katılırsanız. Yani bunu söyleyince bazıları bana şey diyecek, abi işte bizi gezdirenler var, rehberler var, anlatıyorlar falan ama arkadaşlar o bir gezi sayılmıyor maalesef. Bir başka konu ise Arkadaşlar tek başınıza gittiğinizde eğer bir şehir içerisinde o şehire bir gün ayırmıyorsanız yine o şehri gezmiş sayılmazsınız. O şehri sadece müşahede etmiş. Yani o şehirden işte görmüş olduğunuz birkaç yer bulunmakla beraber geçmiş sayılırsınız. Çünkü gezmek, gezmek kavramını biz sadece görmek olarak algılamamamız lazım. Gezmek dediğimiz zaman arkadaşlar orayı yaşamak demek aslında. Yani şehirler, şehir içerisindeki sokakları, mahalleleri, ilçeleri gerekirse görüp orada insanlarla tanışıp oranın yemeklerini tadıp oranın işte e, mahallesine teneffüs etmek demek aslında. Yani en azından bir şehirde hani hiçbir şey yoksa bile e, yedi sekiz saatlik gibi bir süre geçirmektir gezmek aslında.
Furkan abi, bu arada kaç ülke gezdin abi?
on sekiz tane ülke gezmiş bulunmaktayım.
on sekiz ülke.
Evet.
Dünyada kaç ülke bulunuyor?
Dünyada iki yüzün üzerinde ülke var aslında.
Oo, hay maşallah.
Yani daha yüzde on etmedik ama <laughs> yaklaştık yüzde ona.
<laughs> Eyvallah. Abi gezmiş olduğun ülkeler arasında en abartılan ülke hangisi?
Evet, gezmiş olduğum ülkeler arasında en çok abartan ülke. Aslında bu abartmak konusu şöyle söyleyeyim. Hangi konuyu hangi bakımdan ne biçimde abartmaya göre değişir ama benim gördüğüm kadarıyla yani küçümsemek ya da herhangi bir şekilde eleştirmek babında söylemiyorum. Güney Kore çok fazla abartılıyor diye hissediyorum ben. Yani haddinden fazla bir abartı var. Bunu ben çok tabii ve doğal karşılıyorum. Çünkü hem K-pop olsun hem de farklı kültürel e, gelişimler ve hani moderniteye ayak uydurmak babından Kore dünyada bir e, dünya ülkesi olduğu için artık hani herkesin oraya gitmek istediği, orada yaşamak istediği bir ülke konumunda. Bu da tabii ki bazı durumlarda abartılmaya sebep oluyor çok doğal olarak. O yüzden benim şahsen hem bir ay boyunca orada kalıp hani yaklaşık yedi ya da sekiz şehrini gezdim ben Kore'nin. Ee, ve çok fazla insanla tanıştım. Gördüğüm kadarıyla en çok abartılan ülke Kore şu an. Hani on sekiz ülke arasında. Güney Kore, Kuzey Kore değil. Çünkü Kuzey Kore'ye gidersen belki dönemezdim. <laughs>
En merak ettiğin ülke abi.
En merak ettiğim ülke. Gitmediklerim arasında şu an en çok merak ettiğim ülke arkadaşlar benim Amerika ama Amerika'nın Hawaii'si. Hani hmm. tam Amerika'da değil yani. Ben Hawaii'yi biraz merak ediyorum. Çünkü niye arkadaşlar? Doğu'yu gezdim, Kuzey'i gezdim, Arap ülkesini gezdim, Afrika'yı gezdim, Batı'yı gezdim. Latin Amerika'dan korkuyorum. <laughs> O yüzden tek başıma gitmeyi çok hayal edemiyorum. Ee, ama Hawaii'yi cidden şu an merak ediyorum. Hani oranın hem sosyo-kültürel yapısı olarak olsun hem daha çok böyle nasıl diyeyim insanların algılayış tarzları, hayata bakış açıları olsun çok merak ediyorum. Çünkü gerçekten çok farklı bir yapı var orada. Yani şu anda benim şahsen en çok merak ettiğim yer Hawaii yani.
Furkan abi çok güzel gidiyoruz.
Eyvallah.
Çok kritik bir soruya geliyorum. Hazır mısın abi?
Şu an dört dörtlük hazırım yani.
Dünya bizi kıskanıyor mu?
Oo bak. Dünya biz arkadaşlar. Yani bir sürü sokak röportajı izlemişsinizdir. Farklı farklı cevaplar, farklı farklı yerlerde gitmiş yani yaşamış insanların cevapları vardır. Ama ben size şunu söyleyeyim. Samimiyetimle söylüyorum. Dünya bizi kıskanıyor arkadaşlar. Kimse şey yapmasın. Dünya bizi kıskanıyor. Nasıl mı kıskanıyor? Abi ben Japonya'ya gittim, ben Kore'ye gittim, ben işte Avusturya'ya gittim, ben Almanya'ya gittim, ben İtalya'ya gittim, ben Rusya'ya gittim, ben şuraya gittim, buraya gittim. Gittiğim ülkelerde kime sorarsam sorayım Türkiye kıskanılıyor arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Nasıl mı kıskanılıyor? Abi Türk insanı çok misafirperver diyorlar. Herhangi bir insan Türkiye'ye gelmişse şunu hiçbir zaman söylemiyor. Türk insanı bana bakmadı. Türk insanı bana yardım etmedi. Türk insanı bana kötü gözle baktı. Kimse bundan bahsetmiyor arkadaşlar. Dünya Türkiye'yi kıskanıyor. Bu konuda arkadaşlar elhamdülillah kıskanılacak bir ülkeyiz. Bir. İkincisi, dünya Türkiye'yi kıskanıyor arkadaşlar. Nasıl mı kıskanıyor? Abi Türkiye'ye gelip de Türk yemekleri, yani Türkiye'deki yemekleri bahsediyorum. Hani bu Diyarbakır'da işin içerisinde, Edirne'si de işin içerisinde, Antalya'sı da işin içerisinde, Karadeniz'de işin içerisinde. Yani abi hep bütün yemeklerimizi seviyorlar. Herkes her zaman hep birlikte bizim ülkemizin yemeklerini kıskanıyorlar arkadaşlar. Seviyorlar. O yüzden de arkadaşlar Türkiye dünyada gerçekten bilinen bir konumda yani.
Sence en çok hangi yemeğimizi kıskanıyorlardır abi? Yunanlar hariç.
<laughs> Baklavaki, <laughs> caciki.
<chuckles>
<laughs> Ben sorduğum zaman arkadaşlarım, yabancı arkadaşlarıma sorduğum zaman genel olarak kebap isminde o bizim et ile yapılan işte İskender olsun, Adana olsun, döner olsun, bunların hepsi yabancı ülkelerde kebap olarak geçer. Bunları gerçekten çok beğeniliyor. Kendi ülkelerinde böyle bir konsept olmadığı için yani o etin kesilişi, hazırlanışı, baharatlanışı, soslanışı ve işte işte ne bileyim ekmeğidir, yağıdır, yoğurdudur vesaire yanındaki o aparatlarıdır. Öyle bir konsept olmadığı için ve bu konsept de gerçekten insanın midesine hitap edebildiği için bu kebap cinsi yemekler hakiki anlamda kıskanılıyor yani.
Peki abi, teşekkür ederiz. Abi merak edilen bir diğer konu ise, eee, bir şehri veya bir ülkeyi önce nereden gezmeye başlamak lazım? Örnek verelim, yani bir ülkeyi önce başkentinden mi yoksa en metropol şehrinden mi? Nasıl gezmeye başlanmalı?
Şimdi bu konuya herkesin tabii şahsi kanaati, şahsi görüşü farklı olabilir. Ben bir ülkeye gezmeye başlayacağım zaman o ülkede en çok neresi, hangi şehrinde gezilecek yer varsa oradan başlıyorum. Mesela Türkiye'de örnek verelim. Arkadaşlar Türkiye'nin en ama en çok gezilecek kültürel anlamda mirası olan şehri bence İstanbul'dur. Çünkü hem Bizans'tan eserler taşır, hem Osmanlı'dan eserler taşır, hem günümüz Türkiye'sinden eserler taşır. Bu bakımdan İstanbul Türkiye'nin har- harbi anlamda, gerçek anlamda yani en gezilecek şehridir. Buradan başlarım ben şahsen Türkiye'ye gelmiş olsam. Ondan sonra akabinde İstanbul'a en yakın hangi şehirler varsa o şehirlerden bir rota çizerim. O rotayı takip ederek en son tekrardan İstanbul'a dönüp kendi ülkeme geri dönerim. Hani ben yabancı olarak baksam Türkiye'ye yani. Bu şekilde ben gezimi böyle yaparım.
Abi bizi izleyen genç arkadaşlarımız da var, genç kardeşlerimiz var. Onlara mutlaka gezmelisiniz dediğin bir ülke var mı?
Evet, mutlaka benim gezdiklerim arasında tabii şu an biraz savaş durumundan mütevellit zor durumlar yaşıyor, geçiriyorlar ama Ukrayna arkadaşlar Görülmesi gereken bir ülke, özellikle Lviv şehri benim kalbimde ve gönlümde bir yer bırakmış şehirdir. Lviv özelinde Ukrayna gezilmesi gereken bir ülke derim. Sebebini soracak olursanız başka bir videoya kalsın o. <laughs> Uzatmayalım çok fazla.
Ya eyvallah. Teşekkür ederiz.
Tekrar çağırayım. Bu da ben kendi işimi hallediyorum arkadaşlar <laughs> burada. <laughs> Ee, bir de arkadaşlar ben Tokyo'dan çok etkilenmiştim. Bunun sebebi otuz beş milyonluk bir nüfusu var Tokyo'nun. otuz beş milyon insanın bir alanda yaşamasını ve bu alanda sistematik bir düzenin olması beni çok etkilemişti. Yani hiçbir aksaklığın olmadan her şeyin düzenli bir şekilde gitmesi ve aynı şekilde kültürlerini yaşamaları, çünkü kimono var, Japon kıyafeti bilirsiniz. Onun günlük hayatta kullanılması beni çok etkilemişti mesela. Yani hem tarihlerini koruyorlar, hem modern yaşayabiliyorlar, hem de kendi işlerini o kadar kalabalık bir ortamda sistematik ve düzenli bir şekilde idame ettirebiliyorlar. Bu yüzden bu Tokyo ve Lviv şehri ülkeleri ya da işte Japonya ve Ukrayna gezilmesi gereken yerler arasındadır diyorum.
Furkan abi teşekkür ederiz. Programımızın sonuna geldik. Nasıl Yapılmaz izleyicilerine neler söylemek istersin abi?
Evet arkadaşlar, şimdi klasik bir YouTube kapanış şekli vardır. Her videoda hemen hemen görürsünüz. Kanalımızı takip etmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın ve en önemlisi videomuzu paylaşarak bizlere destek olmayı kesinlikle unutmayın ve bizlere verdiğiniz destekler için şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Varsa gezmek ile alakalı sorularınız her zaman cevaplamaya hazırız. Hatta ve hatta şöyle bir konsept de yapabiliriz. Yorumlarda yazın nasıl gezilir, ne yapılır, ne yapılmaz, yapılmaması gerekenler işte madde madde. Biz buna göre bir konsept ilerleyebiliriz. Kanal sahiplerinin uygun görmesi takdirinde. Bu şekilde de bir konsept ortaya çıkabilir diyorum. Ayrıca bir şey ekleyebilir miyim? Çok küçük böyle.
Tabii tabii. Ne, nasıl isterseniz.
Benim YouTube kanalım var gençler.
<laughs> Seninkini de aşağı ekleyelim abi YouTube kanalına.
<laughs> Evet. Benimki de var. Benim kanalıma da aynı az önceki şeyleri ekliyorum. <laughs> Abone olursanız çok memnun olurum.
Peki.
Ee, No Edit with Furkan kanalının ismi. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Allah'a emanet olun.